Kilko'nun 16. denemesindeyim. Hocanın çözümünü çok beğendiğim için bunu yine onun gibi çözeceğim. Hikayeleştiriyorum soruyu. Küme sorusunu permütasyon sorusuna çeviriyorum. Benim 4 tane çocuğum var ve bu çocukları ben A, B ve C gruplarına dağıtacağım. Ve A'da 1 ve 2 numaralı çocuklar olacak, B'de olmayacak. Aynı zamanda hiçbir çocuk 3 grupta da aynı anda bulunmayacak. Bunu bu şekilde yapmam gerekiyor ve aynı zamanda tüm grupları birleştirdiğimde baştaki çocuk sayısına eşit olacak. Yani her çocuğu bir gruba dağıtmış olacağız. A, B, C şeklinde. Buraya da hiçbir şey gelemeyeceği için burayı kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 numaralı çocuklarımı ben nasıl yerleştirebilirim? 1'i yerleştirebileceğim, şuraya yerleştiremediğime göre burası ve burası var. O zaman bunu iki yere yerleştirebilirim. Şöyle göstereyim. 2'yi yerleştirebileceğim aynı zamanda tekrar 1 ve 2 yer var. Bu çocukları istediğim herhangi bir yere yerleştirebilirim. Buraya yerleştirebilirim, buraya yerleştirebilirim ve buraya yerleştirebilirim. 1, 2, 3, 4. Böyle yerleştirdiğim zaman bu şekilde 4 çarpı 4 çarpı 2 çarpı 2'den de 64 olduğunu buluyorum. Şıklarda yanlışlık olmuş. Hoca soru çözümünü düzeltiyor. Cevap da 64.